Oğuz çok korkuyorum. Kızımdan ayıracaklar beni.
Bir sakin ol bakayım sen. Sakin ol, tamam mı? Kim ayıracak anlat bakayım bana.
Çetin Ceren'i benden almakla tehdit etti. Kızını bir daha göremezsin dedi bana. Bir anda gözüm döndü. Ne yaptığımı hatırlamıyorum.
Çetin'e bir şey mi yaptın?
Oğuz ben Çetin'i yaraladım. Durumu ağır. Belki de öldü. Belki de herkes beni arıyor.
Seni kimseye vermem. Kızından da ayırmam, tamam mı? Buna izin vermeyeceğim, merak etme.
Oğuz ben böyle bir şeyi nasıl yaptım? Nefret ediyorum kendimden.
Tamam, önce şimdi şuradan bir çıkalım. Güvende olacağınız bir yere götüreyim sizi. Sonra ben durumun ne olduğunu anlarım. Hadi.
Bunca zaman Çetin'e Ceren için tahammül ettim. Kızımızı dünyaya getirebilmek için. Oğuz, Ceren senin kızın.
Ceren benim kızım. Bunca yıl niye benden bunu sakladın?
Seni Irak'a göreve gittiğinde ben hamileydim. Ölüm haberin geldiğinde önümde iki seçenek vardı. Ya çocuğu aldıracaktım ya da dünyaya getirebilmek için Çetin'le evlenecektim.